Herkese merhaba. Sıla ve Halil'in özel röportajı ve Sıla'nın aşkla ilgili düşünceleri sorulmuş. Bu videoda bu röportaj hakkında konuşacağız. Bu arada yarın Sıla Türkoğlu'nun doğum günü. Buradan doğum gününü kutlarsanız eminim görecek ve mutlu olacaktır. Sıla'ya aşkınızı nasıl yaşarsınız diye sorulmuş. Sıla, büyük konuşmak istemem ama gerçek hayatta düşman olduğum, savaştığım biriyle aşk yaşamam. Her şeyin saf ve temiz duygularla yaşanmasını ve güzel ilişkiler kurulmasından yanayım demiş. Sıla Türkoğlu duygularını asla gizlemeyeceğini ve aşkını yaşamaktan korkmayacağını da eklemiş. Beklediğimiz soru da sorulmuş. Halil İbrahim ile aranızda bir şey var mı denmiş. Sıla, güzel sahnelerle konuşulmak yerine özel hayatımızla konuşulmak beni üzüyor. Biz sadece işimizle ilgileniyoruz demiş. Türkoğlu'nun magazin dergisine verdiği röportajda Halil İbrahim'le aranızda aşk var mı sorusuna net cevap vermemiş ve aramızda aşk yok da dememiş ve ilişkilerini yalanlamamış. Biliyorsunuz oyuncular sözleşme gereği duygularını ve ilişkilerini açıklayamıyor. Hatırlarsanız bu görüntüde kamera diyen kimse yok ve Halil ve Sıla el ele parkta uzaklaşıyor. Bunları ilk yayınladığımızda bunların Seher ve Yaman olmadığını söylemiştim. Burada kesinlikle Halil ve Sıla var. Sizler ne diyorsunuz? Düşüncelerinizi bize yazın lütfen. İyi seyirler.